I know that team is very motivated, always seeking for the best results. I know club is big with the big fans, and I'm really happy to be part of the family, and I will do my best to help the team to get the result what they want and what they expecting for me. I will do my best. I'll try.
Evet, öncelikle herkese selamlar. Evet, takımın çok yüksek bir motivasyonu olduğunu biliyordum. Her zaman en iyi sonuçları almaya çalışan bir takım. Ayrıca kulübün büyüklüğünü ve taraftarların büyüklüğünü de öğrendim gelmeden önce. Bu ailenin bir parçası olduğum için de çok mutluyum. Bundan sonraki süreçte de sahada en iyimi sergileyerek istediğimiz sonuçlara ulaşmak için elimden geleni yapacağım.
Some of my friends also play here, and I know that level is good, and I wanted to come here, and I think it will be very good for me, and it's good level to progress, and I try my best to help also the team, as I said.
Bazı arkadaşlarım da zaten Türkiye'de forma giydi. Giyenler de var hala. Onlarla da görüştüm. Onlar da buradaki futbol seviyesinin üst düzeyde olduğunu söylediler bana. Ki benim için de buraya gelmek benim adıma iyi bir seçenek olacaktı. İyi bir karar olacaktı. Ben de buraya gelmeyi seçtim çünkü seviye iyi olduğu için ilerlemeniz daha kolay oluyor. Onun için burayı seçtim. Daha az önce de dediğim gibi en iyimi sergileyip takıma yardımcı olacağım.
Ligdeki süreç olarak, puan durumu olarak da kritik bir zamanda geldi aslında.
You came in the critical moment in terms of the positioning on the table.
Kritik bir dönemde geldi. Pazar günü de çok zor bir deplasman, çok keskin bir maç.
On Sunday we have really difficult away game.
Hazır mı mental olarak?
Are you ready mentally?
Görev verilirse oynayabilecek durumda mı?
If you get the chance, are you in the position to play mentally and physically?
Hem mental olarak hem fizik olarak.
It's all about coach, what he will decide, play or not. But I'm very, very ready to take my chance, what I will get, and mentally, physically, I'm ready.
Evet, tabii ki eninde sonunda nihai karar hocamızın olacaktır bununla ilgili. Ama ben oynamak için hazırım. Hem bu gelen şansı değerlendirmek istiyorum eğer gelirse ve hem mental olarak hem de fiziksel olarak bu karşılaşmaya hazırım.
I watched some videos, and before also I knew that Turkey have crazy fans, they love football, and also I asked Beridze, and he told me that fans are very good here, and they love football and they support, and this is good.
Evet, bazı videoları izledim. Türkiye'ye gelmeden önce de Türk taraftarlarının çılgın olduklarını biliyordum. Çünkü futbolu gerçekten çok seviyorlar. Beridze ile de konuştum. Buradaki taraftarların harika bir atmosferi olduğunu söyledi bana. Ve futbolu çok sevdiklerini söyledi.